Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz la négation. La négation nedir? Aslında olumsuz cümle tamamıyla. Olumsuz cümleyi nasıl yapıyoruz? Öncelikle cümlelerimize bakalım. Nous parlons français. Parler fiilinden bizle çekimlenmiş. Nous parlons français. Biz Fransızca konuşuyoruz oluyor. Olumsuz cümle yapmak çok basit aslında. Tek ihtiyacımız olan şey ne ve pas. Ne ve pas. Bu ne ve pas'yı nereye ekleyeceğiz? Ne ve pas'yı her zaman cümledeki çekimlenmiş olan ana fiilin iki tarafına ekleyeceğiz. Nasıl mesela? Mesela buradaki fiilimiz ne? Parler dedik. Nous ne parlons pas français dememiz gerekiyor. Nous ne parlons pas français. Biz Fransızca konuşmuyoruz dememiz gerekiyor. İkinci cümlemize bakalım. La fille est belle. Burada verb hangisi? Burada verb bu, çekimlenmiş olan. O yüzden bunun da etrafına ne ve pas'yı eklememiz gerekiyor. Ne, pas. Burada dikkat etmemiz gereken şey ne? La fille ne est pas belle denmez tabii ki. La fille n'est pas belle denir. Neden? Çünkü burada e sesli bir harfle başlıyor. O yüzden buradaki apostrof şeklinde yazılacak ve cümlemiz La fille n'est pas belle olacak. La fille est belle, kız güzel. La fille n'est pas belle, kız güzel değil olmuş oluyor.
Le canard va au lac. Ördek göle gidiyor. Le canard ne va pas au lac. Ördek göle gitmiyor.
Evet, şimdi avoir fiiliyle nasıl yaptığımızı görelim. Neden avoir fiili? Çünkü avoir fiiliyle bir değişiklik olacak diyelim. Nasıl bir değişiklik? Örnekler üzerinden gidelim. Mesela Marc a une voiture. Mark'ın bir arabası var demiş oluyoruz. Peki biz Türkçe'de bunu olumsuz yaptığımızda Mark'ın bir arabası yok mu deriz yoksa Mark'ın arabası yok mu deriz? Mark'ın arabası yok deriz. Oradaki bir anlamı saçma olmuş oluyor. O yüzden burada eğer ben Mark, buraya ne ve pas'yı eklememiz gerekiyor. Ne, pas. Fakat burası yine E ve A iki sesli harf yan yana olduğu için bunu aynı şekilde apostrof. Marc n'a pas une voiture. Eğer bu şekilde yazarsam Mark'ın bir arabası yok demiş oluyorum. Bu biraz tuhaf bir cümle olduğu için burada biz bir farklılık yapıyoruz. Une yerine de kullanıyoruz.
Une kullanılmaz. Marc n'a pas de voiture. Marc'ın arabası yok. Burada ne olacak? J'ai un chien. Benim bir köpeğim var. Bunu görmüştük neden bu şekilde olduğunu. Çünkü E ve A yan yana geldiği için je'nin E'si apostrof şeklinde yazılıyordu. Aynı şekilde burada da ne olacak? Çekimli fiil hangisi? Burası. E. Fiilimiz E. Olumsuz yapmak için ne ve pas'yı ekliyorum. Ne, pas. Şimdi A'nın yanına gelmiş olan E, N'ninki olmuş oluyor. O yüzden bunu bu şekilde yazacağım. Buradaki E'yi de apostrof şeklinde yazmama gerek kalmayacak. Çünkü sonrasında sesli bir harf yok. O yüzden je n'ai pas, aynı şekilde burada da de chien yazmamız gerekecek. Je n'ai pas de chien dememiz gerekecek. Yani tekrarlayalım. Marc n'a pas de voiture. Mark'ın arabası yok. Je n'ai pas de chien. Benim köpeğim yok. Şimdi şey diye bazı egzersizlerde şey görebilirsiniz. Gerçekten un'li yazılıyor. Nasıl olacak o da? Mesela eğer ben size dersem ki Mark'ın bir arabası yok ama bir motoru var. Ondan yok ama ondan var derken o zaman olumsuzlukta un, une belirsizlikleri kullanılabilir. Nasıl? Marc n'a pas une voiture, mais il a une moto. Marc n'a pas une voiture. Marc'ın bir arabası yok ama onun bir motoru var. Eğer bu şekilde dersem doğru oluyor. Aynı şekilde eğer ben Julie, j'ai le livre de Julie. J'ai le livre de Julie dersem, bende Julie'nin kitabı var dersem, burada zaten belirli bir kitaptan bahsettiğim için bu le'yi değiştirmeme gerek kalmayacak. Yani benim değiştireceğim şeyler her zaman un, une, avoir ile kullandığımda de olacak. Ama bunlar aynı kalacak. Yani bu cümlenin olumsuzu je n'ai pas Le livre de Julie. Julie'nin kitabı bende yok olmuş oluyor.
Le chien a un os. Köpeğin kemiği var. Le chien n'a pas d'os. Köpeğin kemiği yok.
Evet, şimdi bu olumsuzlukları verbe pronominal dediğimiz yani dönüşlü fiillerle nasıl yapacağımızı görelim. Öncelikle verbe pronominalin ne olduğunu hatırlayalım. Se brosser mesela. Bütün se'lü olan se bla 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 genellikle er'li oluyorlar. Bu şekilde olan fiillere verbe pronominal veya çoğulda verbe pronominaux diyoruz. Bunlarla nasıl olacak? Aynı şekilde Jean fiili buluyoruz. Çekimlenmiş fiil ne? Brosse ne demek? Fırçalamak. Jean se brosse les dents. Jean dişlerini fırçalıyor demiş oluyoruz. Jean dişlerini fırçalamıyor demek istiyoruz biz olumsuz şekilde. O nasıl olacak? Ne ve pas'yı ekleyeceğiz ama bu sefer bunların ikisini ayırmıyoruz. Jean ne se brosse pas les dents olmuş oluyor. Yani burada fiili ve önüne gelen me, te, se'leri asla ayırmıyoruz. Jean ne se brosse pas les dents yapmamız gerekiyor.
Chloé se lave les mains. Chloé ellerini yıkıyor. Chloé ne se lave pas les mains. Chloé ellerini yıkamıyor.
Evet, şimdi passé composé'de nasıl yapıyoruz diye görelim. Passé composé'de de aynı şekilde hep baştan beri ne diyorum? Asıl çekimlenmiş fiili bulmamız gerekiyor. Burada asıl fiili buluyoruz. Ve burada auxiliaire'in etrafına koyacağız. Yani her zaman être ve avoir'ın iki tarafına koyacağız ne ve pas'yı. Nasıl olacak? Nous ne sommes pas allés au parc şeklinde olacak. Her zaman avoir'la olduğunda da o şekilde. Mesela j'ai regardé la télé. Burada da aynı şekilde olumsuzluğu avoir'ın etrafına koyacağız. Nasıl? Yine je olduğu için biraz daha farklı. Je n'ai pas regardé la télé olacak bunun da olumsuzu.
Le canard est allé au lac. Ördek göle gitti. Le canard n'est pas allé au lac. Ördek göle gitmedi.
Evet, futur proche ile nasıl yapıyoruz? Şimdi onu görelim. Neden futur proche'u seçtim? Çünkü aslında composé olan, yani iki verb'den oluşan zamanlarda biraz kafanız karışıyor. Tek zaman olan mesela imparfait, présent ya da futur simple bile genellikle kafanızı karıştırmıyor. Çünkü zaten bir tane çekimlenmiş fiil oluyor onlarda. Ama bunlarda birkaç tane fiille yaptığımızda zamanı ne ve pas'ı nereye koyacağız diye düşünüyorsunuz. Her zaman dediğim gibi ilk çekimlenmiş fiil diye düşünürseniz sizin için daha kolay olur. Burada da o şekilde yapacağız. Burada fiilimiz ne? Önce cümlemizi okuyalım. Elles vont ouvrir la fenêtre. Ouvrir açmak, la fenêtre cam. O kızlar camı açacaklar. Gelecek zaman olduğu için. Burada vont ve ouvrir'i kullandık. Neden? Çünkü futur proche yaptığımızda ne yapıyorduk? Aller fiilini présent'da çekimliyorduk. Sonrasında mastar bir fiili kullanıyorduk. Burada da o şekilde yaptık. Çekimlenmiş fiilimiz hangisi? Vont. Elle'e göre vont'u çekimledik. O yüzden vont'un etrafına ne ve pas'ı koymamız gerekiyor. Nasıl oldu? Elles ne vont pas ouvrir la fenêtre. O kızlar camı açmayacaklar olmuş oluyor cümlemiz.
Le canard va aller au lac. Ördek göle gidecek. Le canard ne va pas aller au lac. Ördek göle gitmeyecek.